Gerçekleştirmiştik. En son 13 Ocak 2022'de bir araya gelmiştik bu formatta. Bu defa gündem maddemiz maalesef 6 Şubat'ta meydana gelen artçı ve yeni sarsıntılarla etkisi hala devam eden deprem felaketi. Maalesef 45-46 binden fazla vatandaşımızı kaybettik. Hayatını kaybeden farklı ülkelerin vatandaşları da var. Bir kez daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve tüm insanlara Yüce Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Cumhuriyet tarihimizde en çok can kaybı ve yıkıma yol açan afeti yaşadık. Bu 100 yıllık bir süreçte bir Avrupa ülkesinde meydana gelen en büyük doğal afet. Her zaman ve her vesileyle başta doğal afetler olmak üzere insanlığı tehdit eden sorunlara karşı dayanışma ve ortak eylem çağrısı yaptık. Milli geleneğe göre dünyanın en hayırsever ülkesi olarak nerede yardıma muhtaç birisi varsa yanında olduk. Zira biz birlikten kuvvet doğar deriz, buna inanırız. Bu sözün Avrupa'nın birçok ülkesinde de kullanıldığını biliyorum. Şimdi biz yaşadığımız bu afet süresince güçlü bir uluslararası dayanışma görüyoruz. Bu destek bize hem moral veriyor hem güç veriyor. Geçtiğimiz hafta 3 gün arayla Delhi'de G20 Dışişleri Bakanları toplantısına, Doha'da en az gelişmiş ülkeler konferansına katıldık. Şunu gördük, en gelişmişinden en az gelişmişine bütün ülkeler, bütün insanlık yanımızda. Bu elbette sadece depremin büyüklüğüyle değil, Türkiye'ye, Türk milletine duyulan teveccühle de bağlantılı. Avrupa Birliği üye ülkeleri, aday ülkeler ve tüm kurumlarıyla bu destek de çok büyük pay sahibi. Temsilciliklerimizdeki taziye defterleri en üst seviyelerde imzalandı. Avrupa Birliği kurumları toplantılarında saygı duruşunda bulunuldu. Bütün mevkidaşlarımdan geçmiş olsun mesajları aldım. Birçok ülkeden bakanlar ve AB yetkilileri deprem bölgesini ziyaret etti. Aranızda da deprem bölgesini ziyaret eden dostlarımızın, büyükelçilerimizin olduğunu biliyorum. Teşekkür ediyorum. İlk andan itibaren Avrupa Birliği acil yardımları ve arama kurtarma ekipleri ülkemize yönlendirildi. Önümüzdeki dönemde toparlanma ve yeniden inşa süreçlerinde de Avrupa Birliği ile işbirliğimizi sürdüreceğiz. Nitekim Avrupa Birliği Komisyonu ve dönem başkanı İsveç, Brüksel'de uluslararası konferans düzenleyecek. Kendileriyle koordinasyon içindeyiz, sürekli temastayız. Destek sadece resmi düzeyde olmadı ya da resmi düzeyle sınırlı kalmadı.
Avrupa Birliği üye ve aday ülkeleri halklarından da bizi mutlu eden, bize güç veren destek görüyoruz. Buna Avrupa'da yaşayan tabii vatandaşlarımız ve soydaşlarımız da elbette dahil. Bu insani bağı çok önemli buluyoruz. Bugün Türkiye'de diğer Avrupa ülkelerinden birçok insan yaşıyor. Benzer şekilde Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan, depremden etkilenen bölge kökenli insanlarımız var. Hollanda'da 10 akrabasını depremde kaybeden caz sanatçısı Karsu'nun kalpten paylaşımları biz dahil milyonlarca insanı derinden etkiledi, yardıma sevk etti. Türkiye elbette ortak evimiz, Avrupa'nın önemli bir ülkesidir. Burada bulunan pek çok ülkenin ya komşusu, ya ticari ortağı ya da müttefikidir Türkiye. Deprem sadece komşuluğumuzu, dostluğumuzu, müttefikliğimizi değil, insani bağlarımızı da bir kez daha hatırlattı. Umuyorum ki bu ruh önümüzdeki dönemde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin tüm boyutlarına yansıyacaktır. Bölgesel ve uluslararası gelişmeler birlikteliğimizin küresel planda ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu vesileyle AB üyesi ve aday ülkeler ile Avrupa Birliği kurumlarına sizler nezdinde tekrar teşekkür ediyorum. Ve tekrar hoş geldiniz diyerek biraz sonra kapalı oturumda sizlerle gerek bundan sonraki süreçte işbirliğimizi, gerekse küresel meseleleri, bölgesel meseleleri Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde soru cevap şeklinde değerlendirme fırsatımız olacaktır. Çok teşekkür ederim.